Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Terazi burçlarının özellikle ilişki durumunda sorun yaşayan arkadaşların niyetine kapattım bu falımı. Evet, yorumluyor olacağım. Evet, terazi burçları, ilişkinizde çok fazla gelgitler yaşamışsınız. Ayrılmak için, ayrılan arkadaşlar için söylüyorum. Bunun için başta bayağı bir mücadele etmişsiniz. Ayrılmamak için daha doğrusu. Ama sonunda yollarınızı ayırıyorsunuz o kişiyle ya da ayırmak için niyetlenmişsiniz. Bunun için şunu söyleyebilirim. Sırtınızı dönmüşsünüz ama kalbiniz hala o kişiyle birlikte. Bazılarınızda da belki hani bir anda bazı sorunlardan kurtulmak için bir mantık evliliği yapmış olabilirsiniz. Sizin de bu yaptığınız mantık evliliğinde sanki sona gelinmiş, çok uzun sürmeyecek belki de bu ilişki. Bir takım ayrılıklar var. Bazılarınız için de sorunlar yaşıyorsanız ilişkinizde sanki biraz da sizin böyle bir takım gitgelleriniz var, hırslarınız var bilmiyorum. Galiba sizden kaynaklanan bir takım sorunlar da var. Yani hep karşı tarafı suçlamayın. Sizin de çok fazla değişkenliğiniz var ilişkiniz içerisinde. Bunun siz de farkına varıyorsunuz bazen ama engel olamıyorsunuz bazı şeylere. Bazı terazi burçları için de ilişkisinde mecburi bir ayrılık olacak ya da şöyle bir şey, işte görevinden dolayı sizden uzaklaşacak partneriniz veya ne bileyim eğitim için uzaklaşacak. Yani ayrılık o anlamda bir ayrılık. Yani ruhsal anlamda bir ayrılık yok ya da işte ne bileyim bir şey olup da ayrılma durumu değil bu. Mecburi ayrılığınız var ama sonrasında tekrar bir kavuşma olayınız var. Çünkü ya siz o kişinin bulunduğu yere gidiyorsunuz, tamamen taşınacaksınız veya şöyle bir şey olabilir. O kişi belli bir dönem bir şeyden dolayı hizmet için ya da işte görevi dolayı gidip tekrar dönecek ama sonunda mutlu son var. Bu güzel bir kısa süren bir ayrılık daha doğrusu. Bazı terazi burçları için de şunu söyleyebilirim. Hani hiç ilişkiniz yoksa eğer sanki yeni bir işe başlayacaksınız ya da yeni bir eğitime başlıyorsunuz. O gittiğiniz yerde biriyle bir tanışmanız olacak ve o kişiyle sanki ciddi bir beraberliğe doğru gideceksiniz.
Hangi konuda bu kadar karamsarlık yapıyorsunuz bilmiyorum. Yani gelgitleriniz var. Terazi burcuna mensup bir birey olarak kadın ya da erkek fark etmiyor. Hayatınızda biri varsa eşiniz ya da sevgiliniz sanki böyle bir ayrıca böyle bir nasıl biriyle bir flört durumunuz mu olacak ya da işte birinden mi hoşlanacaksınız bilmiyorum ama bununla ilgili eğer ciddi bir hayatınızdaki kişi aldatacaksanız, öyle bir olayınız da varsa sonrasında bunun bedelini ödeyeceksiniz. Karşı taraf bunu mu duyacak ya da bu olayınız duyulacak. Bir takım karışıklıklar olabilir. O kişiyi kaybedebilirsiniz tamamen. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani hayatınıza galiba bir çeki düzen vermeniz gerekiyor. Eğer böyle biriyseniz, dediğim gibi siz normal yolunda, ilişkiniz yolunda ve o kişiye sadıksanız sizin için geçerli değil zaten. Yani sağa sola birazcık kayanlardan bahsediyorum. Hiç böyle bir şeye girmeyin. Sonunda bu olay size yani faturası ağır olabilir. Bunun için dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı konularda da böyle çok yani bir ilişkiniz var. Sanki o kişiye yetemiyorsunuz maddi anlamda. O kişinin çok fazla isteği var belki. Hep siz taviz veriyorsunuz maddi anlamda büyük bir ihtimalle. Manevi de olabilir. Yani bir takım eşitsizlik var aranızda. Fedakarlığı yapan sizsiniz ve bu biraz size ağır gelmeye başlamış. Sonunda farkına varacaksınız ama. Dediğim gibi sevdiğiniz kişi biraz sizden uzağa gidiyor. Yani dediğim yine söylüyorum, bu bir şey değil. Gönülden bir ayrılık değil. İşte ya işten dolayı ya okuldan dolayı bir aranızda bir mesafe olacak ve sonra o mesafe tekrar kapanıyor sevgili teraziler. Bazıları için de böyle nasıl söyleyeyim? İçiniz kıpır kıpır olacak. Yani mutsuzsunuz, hayatınızda kimse yok ya da ayrıldınız, böyle öyle birisi hayatınıza girecek ki içiniz kıpır kıpır olacak. Bu kişi şey böyle hani sizi neşelendirecek biri. Yani siz biraz ağır olabilirsiniz ya da bir şeyden çıktınız. Zor bir ilişkiden çıktınız. Bu kişi hayatınızı renklendirecek, şenlendirecek, keyifle yolunuza devam edeceksiniz bu kişiyle sanki. Hani daha önce yaşamadığınız şeyleri yaşatacak bu kişi size. Neşeli, keyifli biri.
Yine tekrar burada da çıkmış yol. Birisi sizden böyle bir uzağa doğru gidiyor. Yani bu mecburi ayrılık gibi bir şey olacak kısa süreli ama tekrar dönüş var yani. Bazılarınızda da şey var, sanki iki kişi arasında kalıyorsunuz ya da iki kişiyi mi idare ediyorsunuz bilmiyorum. Yani iki kısmetiniz vardır. Karar veremeyecek. İki kişi arasında kalma durumunuz var gönül ilişkisiyle ilgili ya da dediğim gibi yine iki kişiyi idare edebilirsiniz. Hani biri var, demin dediğim gibi biri var hayatınızda, birisi daha sizden hoşlanacak ya da siz ilgi duyacaksınız. O tarafa da hani mavi boncuk dağıtma durumunuz olabilir sevgili teraziler. Hani terazi burcu erkeği için söylüyorum. Evet, hani hepsi için geçerli değildir. Mutlaka bazı etkiler vardır kişinin hayatında. Ailesidir, işte yükselen burcudur, ay burcudur. Ama terazi erkekleri evet biraz flörtöz oluyor ve hani seviyor biraz, flörtözdür yani. Bir de değişken olduğu için hani onu beğenip sonra ona geçmek, yine söylüyorum her terazi böyle değildir zaten. Ama eğer böyle bir terazi burcuysanız kadın için de olabilir. Kadınlar için de olabilir belki ama erkeğe daha genelde öyledir. Hani öyle bir durumunuz varsa, hayatınızda birisi varsa sakın bir tarafa, diğer tarafa böyle hani bir şey yapmayın, yönelmeyin ya da iki kişiyi bir arada idare etmeyin. Çünkü bu sonrasında her şey ortaya çıkacak ve siz zor durumda kalacaksınız. Bunun için en iyisi güzel giden ilişkinizin seyrini bozmayın, yoldan çıkarmayın bence. Evet, bu hafta yani bu falımda sizlere ilişki durumunuzu anlatmaya çalıştım sevgili teraziler. Umarım her şey gönlünüzce olur ve hep güzel şeyler yaşarsınız. Hoşça kalın.